Bismillahirrahmanirrahim. Selamünaleyküm. Videonun buradan sonraki bölümlerini tekrar yapacağım inşallah. Mustafa İslamoğlu'nun Hasan Basri'nin Kaderle e, Kader Risalesi'nin tercüme şerhiyle alakalı videosuna bir daha baktım. E, gene anladığım kadarıyla o Risale ile e, Risale'nin herhangi bir bölümü bir başka kaynakta yok. Ancak şu şekilde var. E, Haccac o Risale'den sonra kendi de bir mektup yazıyor Abdülmelik'e. O mektubunda Risale'nin bazı bölümleri e, ne tekrar ediyor herhalde. O bazı kaynaklarda var gibi. E, o şekilde bir şeyden bahsediyor. Daha sonra Şehristani reddetmiş. O Risale'yi Mutezile alimlerden birinin yazdığını söylemiş. Onunla da cevval bir şekilde e, karşı çıkıyor Mustafa İslamoğlu. E, bu Hasan Basri'nin e, yani o Risale ne kadar Hasan Basri'ye ait, ben onunla alakalı bir şey tartışmak istemiyorum. Ben sadece e, tartışmak istediğim konu şu idi. E, o Risale ile alakalı, yani onun işte yazan, yani bir nüshasını çıkartan şahıs da malum değil. E, Hasan Basri'den o şahsa kadar Risale'nin geliş kısmı o kadar e, güvenli bir, yani senetli değil. Ama Mustafa İslamoğlu çok fazla inanıyor ona. E, ama işte Buhari'nin hadislerine gelince mesela birdenbire inanmayı veriyor. Ben sadece ona dikkat çekmek istiyordum. Yani o Risale Hasan Basri'ye ne kadar ait, onunla alakalı benim fazla bir fikrim yok. E, şimdi Mustafa İslamoğlu, e, asıl konuya devam edelim. E, ve bir şey de söyleyeyim, kaderle alakalı inşallah bir video yapacağım. E, bu kaderle alakalı ehl-i sünnet sanki e, cebriyeciymiş gibi, yani kula hiçbir irade, cüzi iradesinde reddediyor gibi böyle bir videosunu dinledim. Sanki hiçbir cüzi iradede nispet etmeden e, etmiyor gibi, e, sanki cebriyeciymiş gibi e, bu şekilde bir görüş ehl-i sünnete nispet edip bir de onu e, üzerine reddiye yapıyor. Ehl-i sünnet o şekilde düşünmüyor. Tabii ki kulun bir cüz-i iradesi var. Şimdi konuya dönelim. Mustafa İslamoğlu dedim ki böyle sanki çok fazla konu düşünmüş gibi.
geliyor insanlara. Ya diyorsun ki vay be, Eş'ari de düşünmüş, Eş'ari üzerine. Hasan Basri'nin bak Kader Risalesi üzerine e, düşünmüş, tefekkür etmiş. Ne kadar çok konu üzerine düşünmüş de derya adam gibi geliyor. Şimdi ben orada bir şey söyleyeyim. Ne yazık ki Mustafa İslamoğlu bu kadar şey düşündüğü doğru değil. Yani bu görüşleri oryantalistler düşünmüşler, taşınmışlar, pişirmişler. Sonra İslamoğlu onlardan almış. Onlardan alıp bize aktarırken ama sanki kendisi böyle çok fazla üzerine düşünmüş gibi davrandığı için e bir de tabii o şeyi iyi başarıyor. E, sanki bu kadar çok fazla konuda İslamoğlu kendi düşünmüş gibi geliyor. Ama ne yazık ki ortaya attığı görüşlerde bir orijinal bir şey görmedim. Ben şimdi e, oryantalistlerden aldığı bazı ayrıntılardan da bahsedeceğim. E, şimdi şöyle bir şey ortaya atıyor. Diyor ki Max Weber büyük sosyolog diyor. Doğrudur, Max Weber hakikaten kuvvetli bir sosyologtur. Hatta Marx ile denktir aşağı yukarı. E, ama Marx işte Marksizm ortaya atmış. Onun üzerine bir komünist yapılanma olmuş. E, Max Weber de ama e, çok kuvvetli bir sosyologtur. Şimdi diyor ki Max Weber dedi ki e, insanlar dini, din insanları şekillendirdiği gibi insanlar da dini şekillendirir. E, tabii ki Kur'an-ı Kerim'e bu şekilde bir müdahale yok. Kur'an-ı Kerim Allah'tan indiği şekilde geldi. Ama hadisler, sünneti e, insanlar şekillendirdi kısmen ya da artık ne kadar kastediyorsa. Şimdi bu sanki orijinal bir görüş gibi geliyor. E, bu orijinal bir görüş değil. Bu Yahudi Hristiyanların kendi dini üzerinde çalışmaları var. Şimdi onlardan bahsedeyim. Nasıl orijinal olmadığını göreceksiniz. Ee, Yahudi ve Hristiyanlar kendi dinleri hakkında önceleri görüşleri şu. E, diyorlar ki işte Tevrat'ın mesela ilk bölümü, ilk beş kitabı Musa Aleyhisselam'a inmiş şeklidir. Daha sonraki şeylerinde birçoğu peygamberlere inmiş olan şekliyle ve bir yani belirli kişiler yazdı diyorlar. Ancak sonradan reformistler inceliyorlar. E, Maurice Bucaille'den şöyle bir şey almıştım ben. O diyor ki Allah'tan Yehova olarak bahsedilen Yahvist Tevrat var. Bir de Elohim olarak bahsedilen Elohist Tevrat var. Bir de Rabbilerin yazdıkları var diyor. Bu Tevrat'ın ilk bölümünden itibaren alıp diyor ki şurası diyor Yahvist Tevrat'tan. Bir sonraki cümle diyor Elohist Tevrat'tan. Bir sonraki cümle diyor ki bu diyor Rabbilerin yazdıkları.
Bu Yahudiler büyük çoğunlukla Yahudi ve Hristiyanlar, Hristiyanlar da eski Ahidi de okuyorlar. Sonra bunlar diyorlar ki ya bu e, Tevrat aslında tabii içinde böyle vahiy olmadığı belli olan şeyler de var. Mesela krallar bölümü var. Aşağı yukarı e, Yahudilerin tarihi gibi. E, şöyle bir neticeye varıyorlar. E, diyorlar ki bu Yahudiler bütün e, yani dini yaşayan ümmet hayatı boyunca onlar her devirde e, hem diğer insanlarla, birbirleriyle ve Tanrı ile ilişkilerini e, bunu bir şekilde değişik kişiler yazarak o şekilde bir kutsal kitap halinde bugüne kadar geldi diyorlar. E, Hristiyanlara bakıldığı zaman yani hem yani tarihsel okuma da biraz öyle diyorlar ki şimdi bir bölümü okuduğun zaman aslında o tarihi anlaman lazım, ona göre okuyacaksın bölümü. Bir de o Tevrat'taki bölümü okuduğun zaman aslında o tarihin ruhunu da anlıyorsun diyorlar. E bunlar Hristiyanlıkta da benzer bir şey var. Onlarda da bir gelenek tabiri var. Ama bu geleneğin işte Allah Teala Hazreti İsa olarak, yani İsa hem Allah'ın oğludur hem Allah'ın kendidir gibi. Yani diyorlar ki o bir e, konuştu diyorlar ki İncil'de zaten İsa Aleyhisselam'ın konuşmaları vardır. Bir de e, daha sonraki bu İncil yazarları, e, şu andaki İncil'de mesela dört tane İncil vardır. E, dört kişi bazen aynı olayları anlatırlar. İşte İsa Aleyhisselam şuraya gitti, sonra şöyle konuştu, böyle vaaz etti gibi olayları anlatıyorlar. Aşağı yukarı bizim hadis kitaplarına benzer İncil'ler. E, deniyor ki bir ilahi olan, yani Hazreti İsa'nın konuşmaları, iki havarilerden gelen gelenek diyorlar. Üçüncüsü de kiliseden gelen gelenek. Üçü beraber İncil'i ve Hristiyan inancını oluşturdu diyorlar. Şimdi e, bu oryantalistler İslam'a da zaten ilk İslam'ı inceleyenler e, bu kendi kitaplarını böyle tarihsel olarak inceleyen şahıslar bir bölüm açıyorlar, İslam'ı da inceleyelim diye. Zaten inceleyen o şekildeki şahıslar. E, şimdi onlar Kur'an-ı Kerim'i ve sünneti ikisini beraber o şekilde tarihsel insanlar, dini din insanları etkiledi gibi anlıyorlar. Tabi Mustafa İslamoğlu Kur'an-ı Kerim hakkında onu söyleyemediği için sünneti o şekilde yorumluyor. Yani hadisler insanlar hadisleri şekillendirdi, hadisler de insanları şekillendirdi. Birinci yönü bu.
İki, e, oryantalistler kendi aralarında da diyorlar ki hadislerle alakalı e, ve İslam'la alakalı da aşağı yukarı e, oryantalistlerin efendisi diyorlar Goldziher. Goldzier'in talebesi ve tabisi Schacht ve onun da tabisi e, bu Jumbol yazılıyor. E, Hollandalı bu Yembol gibi bir şekil okuyorlar. Jumbol diyeyim ben. Bu üç şahıs aşağı yukarı oryantalistlerin görüşleri bu üç şahsın görüşü içinde. Onun dışında çok fazla çıkan yok. Ancak hadisleri daha güvenilir bulup da e, bunlara itiraz eden oryantalistler var ama ana zihniyeti bunlar oluşturuyor. Şimdi Goldziher diyor ki e, mesela e, bu İslamoğlu kaderle alakalı diyor ki bakın diyor bazı rivayetlerde diyor e, iman ile alakalı beş esas sayılır. Sonra diyor Müslim'de altıncı rivayet var diyor. Ama önceki dönemlerde diyor böyle bir şey yok. Ne oldu? Demek ki diyor Müslim'de o ilave edildi. Şimdi Goldziher e, bu Yahudi geleneğini inceleyen e, Grispe adında bir şahıs var. Onun ondan alan Geiger, ondan da Goldziher almış. E, bu diyor ki kısa metin öncedir, uzun metin sonradır. Yani bu Tevrat, onların kendi kutsal kitaplarında e, bir metnin diyorlar aslı kısaydı. Daha sonrakiler ilaveler yaptılar. Böylece uzun metin yaptılar. Güvenilir olan kısa metindir diyorlar. Şimdi İslamoğlu ne diyor? O da diyor ki bu hadisle alakalı diyor. E, kısa metinde imanın esasları olarak beş esas vardı. Altıncıyı diyor ilave ettiler Emevi etkisiyle. Bu zamanla alakalı çokça maddi hata yapıyor İslamoğlu. Çünkü bunu oryantalistler yapıyor, İslamoğlu da yapıyor. Şimdi e, Müslim'de diyor ilave oldu. O altıncı iman kaynağı. Ama e, imanın esası olan kader. Ama diyor ki kadercilik Emeviler dönemindeydi. Şimdi Emevilerin yönetimi yüz otuz iki yılında Hicri yıkıldı. Müslim iki yüz dört ya da iki yüz beş, yani iki yüz yılından sonra doğuyor Müslim. E, arada bir yetmiş sene var. Bir de Abbasi yönetim var. Abbasiler de Emevilere öyle kinli, öyle öfkeli ki Ömer bin Abdülaziz hariç Emevilerin kabirlerini dahi, hükümdarlarının, sultanlarının kabirlerini dahi tahrip ediyorlar.
E, Abbasiler bu kadar öfkeli oldukları Emevilerin, yani Emeviler döneminde uydurulmuş olan kaderle alakalı hadis, Emeviler döneminde uydurulmuş olsa e, daha sonra gelen Abbasiler diyecektir ki ya bu Emeviler döneminde uyduruldu, bunu atalım bu hadisi diyeceklerdir. Ama bakıyorsunuz bu diyor ki Müslim zamanında diyor uyduruldu. E iyi de hani Emeviler döneminde uydurulmuştu. Emeviler dönemi yıkıldı. Hatta aynı şeyi e, ki bu Ahmet bin Hanbel için de bahsetmişti. Ahmet bin Hanbel ölüm döşeğinde diyor. Hicri iki yüz kırk yılında, yani yüz on sene neredeyse olmuş. Emevi yönetimi yıkılmış. Diyor ki Emevileri kınayan hadisi diyor, e, hükümdar korkusuyla diyor Ahmet bin Hanbel e, kitabından çıkarttı diyor. E, hadiste ne diyor? Ümmetimi Kureyş'in şu ailesi, şu sülalesi helak edecek. İşte ne yapalım ey Allah'ın Resulü, yani ne tavsiye edersin deyince e, diyor ki keşke ümmetim onlardan itizal etse, yani uzaklaşsa, uzaklaşsa. Şimdi bunu Ahmet bin Hanbel e, sıhhati konusunda şaz bulduğu için çıkarttırıyor kitabından. İslamoğlu bunu e, Ahmet bin Hanbel'in hükümdarlarla iyi geçinmek için çıkarttığını söylüyor. Bir de ölüm döşeğinde. Ama şimdi yönetimde Abbasiler var. Abbasiler, şimdi o aile kim olur diye sorunca herkes diyor ki yani ümmeti helak etmiş olan aile Emeviler olabilir. Çünkü Medine'de birçok Müslümanın bu Harre olayında etmedik zulüm kalmadı. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın torununu Hazreti Hüseyin'i şehit ettiler. Ee, Hazreti Hasan'ı zehirlediler deniyor. Şimdi baktığın zaman yani Emeviler olmalı. Emevileri kınayan hadisi Abbasiler döneminde niye çıkarsınlar? Burada da aynı şey var. Madem kader Emeviler döneminde Emeviler zulmüne kader örnek olarak gösteriyordu, delil olarak gösteriyordu kader inancını. E, iyi de Abbasiler döneminde niye bu? Yani onlar niye o hadisleri kaldırtmasınlar, ayıklatmasınlar? Bir yönü bu. Şimdi e, diyor ki bu zamansal okuma, yani zaman sünneti, sünnet zamanı, yani sünnet insanları şekillendirdiği gibi insanlar o zamanın çekişmeleri de sünneti şekillendiriyor. Bu oryantalistlerin görüşü. Yani kalkıp da Max Weber'den kendi alıp da Mustafa İslamoğlu düşünmüş değil.
E, şimdi ikinci yönü e, ve gene Abbasiler ki bu Goldziher diyor ki Zühri e, bu üç mescidi ziyaret için e, işte yolculuk edilir diye bir hadis-i şerif var. Mekke'deki Mescid-i Haram, Mescid-i Nebevi ve Kudüs'teki Mescid-i Aksa. Mesela Goldziher e, bunu da diyor ki Emeviler diyor bunu Zühri'ye uydurttu diyor ki Abdullah bin Zübeyir Mekke'ye bir dönem hakim. İnsanlar oraya hacca gitmesin de e, Kudüs o zaman Emevilerin elinde Kudüs'e bu ziyareti yapsınlar diye. Halbuki bu da gene tarihsel olarak mantıksız. Çünkü Zühri o zaman daha yirmili bir yaşta bir genç delikanlı. Zühri'nin kalkıp da e, onun bir hadis uydursa bunun bir kıymeti olmayacak. Kaldı ki Abdülmelik'le görüşmesi daha sonra. Yani Abdullah bin Zübeyir'i zaten öldürtüp ele geçiriyor Emeviler Mekke Medine'yi de. Ondan sonra oluyor. Bu Abdülmelik'in Zühri ile